Çaylar kaça şeker? iki, üç, beş, dört.
Beş.
Şeker atma, şeker kanser yapıyor.
Yo. Yo.
O zaman üç tane atayım, alay çeksinler ha.
Şekerden de kısıyor bak.
Ne?
Değil değil efendim, burası İstanbul. Beş tane atıyorsunuz değil.
Yok. Üç tane. Üç tane yeter mi?
Üç tane. Şeker atma.
İki.
Şekersiz mi? İki. Şöyle vereyim çayları. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan gidişimde...
Bu kadar mı çay?
Yo daha su da var, bekle daha su da var.
Az daha doldur ha. Ha.
Buradan gidişimde diğer çayları söyleyeceğim. Diyeceğim sahile Harry Potter gelmiş, Brad Pitt gelmiş, bir de James Bond gelmiş. Sakın onlara çay satma, ben de pişireceğim güzel abi.
Adamsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu da kısıtı kesiyor.
Sen memleket nere?
Sabahtan da şu da kısıtı kesiyor. Hani normalde normalde bana bakıyor da gözü şaşı olduğu için sana bakmış öyle, biliyor musun? Şöyle verip bu şeker kimindi?
Ha. Benim.
Al. İki şeker al.
Eyvallah, sağ olasın.
Kişi bana da üç çıkar.
Üç şeker.
Sen memleket nere? Kurmancı.
Kars, Erik Ormancı.
Ha.
Kars ve Gaslı.
Espri yapma.
O, o ibne var ya sabahtandır o sana yemin ediyorum benim laflarımı kullanarak fenomen oldu o ibne. Kaç şeker vallahi billahi.
Yemin et. Üç.
Bilmem Kars ve Kars'ı gör Tektas falan hep benim laflarımdı. İbne nasıl gelip bir de kullanmış bir de adamın şansına.
YouTube'a ithal atmış.
He vallahi.
Sen de yapacaktın.
Ne oldu?
T V programları falan çıktı.
Şöyle vereyim. Çıksın ya, bir şey olmaz. Abi sen hacca gidecek adamsın, bu birader sana yakışıyor mu ya?
He?
Dur ben kendim vereyim, bekle.
Bırakayım da kuas bilmirim mi?
Ne?
Bu ne kendi?
<laughs> Abi sen ne yapıyorsun ya?
Zukuru zukuru kıyamet kura kıyamet ati.
Al vallahi.
Hadi kıyamete.
Kura kıyamet ati.
Ato kapat.
Vallahi mi vallahi ya?
Kaç senedir yapıyorsun bu işi sen?
Ben mi? <clears throat> Yok ben köyden yeni geldim ya, böyle bir beş on gün falan oldu köyden geldim.
Yeni mi?
Köyden yarın gelmiş.
<laughs> Yarın değil.
Yarın geldim.
Kaç yaşındasın ki?
İyi, e, on beş. Hadi parayı kim verecek?
Al abi. Bakayım nereli?
Üstü bağış olsun mu? He?
Kurtarmıyor.
Kardeşim bu yakışıklı abandama bu cimrilik yakışıyor mu yani?
Öğrenci adam.
Ha? Öğrencisin. O zaman senin canı olsun.
Bu şeker olmuş, bir tane daha alayım ya.
Al amına şey, iflahımı kuruttum ben, dört tane şekerle geçindiriyorum ya. Ya ne yapıyorsun ya? Al bir tane çek, en az on beş tane sivilceden kurtulursun ha. Harbi söylüyorum, bu kadar büyük konuşuyorum.
on beş tane mi?
Sivilce'den.
En az on beş sivilceden kurtulursun ha.
Kaç tane çay içersen?
Bir tane içersin. İki tane komple hepsi gitsin. Al şöyle şu dört.
Adamsın.
Ben, ben de diyordum bunları indirim yapacağım. yirmi lira olduğunu bilseydim keşke iki katını fiyatı çek.